Girin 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 girin. Tutun
Oğlum, insanın bahçesine girdiler.
Tutun amına koyayım lan. Otur ya. Dur dur lan, çek.
Çekiyor hala da.
Çek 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 çek. Sürü gelecek geleceğim. Evet, sürü böyle. Dur lan. Dönem mi lan? Adam eve doldurdu hepsini ha.
İnsanın şeyini mahvettiler ya.
Adama. Adam eve doldular. Ulan kaçır ulan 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 ulan.
Küçük bunlar, anaları nerede acaba?
Ulan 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 ulan. Ulan tutaydım onu. Gene geçemezler.
Gittiler gittiler.
Geri bakalım güzeldi.